Sen niye üstüne gitmedin? Sen niye kurtarmadın onu? Sen niye hemen sıyrıldın öyle işin içinden?
Ne yapsaydım ben? Ne yapsaydım? Her şey senin ya. Senin başının altından çıktı ya. Bak suçu bana atıp kendi yükünü hafifletmeye çalışıyorsun. Yapma. Melih'in katili sensin, duydun mu beni? Sensin.
Ben nereden bileyim ben Vural gelecekti, telefonu bulacaktı, evi arayacaktı, çocuğun üstünde kalacaktı.
Bilmiyorsun da. Niye dinlemiyorsun? Allah'ın cahili. Telefonun sinyalinden buldular yerimi. Sana dedim değil mi? Dedim sana. Tahmin ettim ben böyle yapacaklarını. Ondan sana dedim ki elleme dedim. Dokunma dedim. Bulduklarında suçu bizi biri atmak için oraya gömmüş diyecektim. Sıyıracaktım işin içinden. Kaldı böyle.
İyi de bana niye söylemedin? Ben bunları bana niye anlatmadın?
Hacer!
Dur, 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 dur. Dur, tamam, dur, dur, dur. Dur be Okan, dur.